Artık ne çıkarmamız gerekiyorsa, hangi kanunları çıkarmamız gerekiyorsa birileri kadınların yanına yaklaşırken bile üç kere düşünmeli. Lütfen rica ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Murat Yıldırım'a büyük alkışlar.
Evet, bu değerli sözler için de sevgili Murat Yıldırım'a.
Çok teşekkür ederiz.
Diyelim ödülünüzde neler söylemek istersiniz?
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. E, valla güzel tabii ödül almak. Az önce de içeride de söyledim. Son dakikada yetiştim. Aziz'in çekimleri vardı.
Evet.
Hayatımda birçok şey son dakikada oldu. Güzel şeyler son dakikada oldu. Ramo'yu da son dakikada kabul etmiştim.
Hı hı.
Ee, İnşallah hep güzel şeyler olur son dakikada. Ee, teşekkür ediyorum bana bu ödülü layık gören herkes için.
Hı hı. Evet, Aziz de çok iyi gidiyor. İlk bölümden itibaren aslında reytinglerde de zirvede. Neler söyleyeceksiniz? Size gelen tepkiler nasıl?
E tabii yani işimiz biraz maraton da aynı zamanda.
Hı hı.
Her hafta yeni bir bölüm, her hafta yine e, zirveye oynamak zorundasınız ve seyirciyi mutlu edecek bir bölüm sunmak zorundayız. Önce tabii bizim tatmin olmamız lazım.
Hı hı.
Arkadaşlarımız gerçekten çok dikkatli çalışıyorlar. Herkes öyle. Ee, biraz yoğun çalışıyoruz ama sonunda değiyor.
Evet.
Bizim için önemli olan o.
Aziz'in hikayesi de çok güzel aslında. Sizi cezbeden hikayesi mi oldu? Kadrosu da çok sağlam bu arada. Hı hı.
Hikayesi oldu önce tabii. Kadro sonradan belli oldu. Ki orada da çok şanslıydık. Yani gerçekten çok iyi oyuncularla beraber oynadık.
Hı hı.
İlk önce hikayeyi dinledim. Sonra e, senaryonun yazılacağını söylediler.
Hı hı.
Bekle, beklemek istedim çünkü hikaye hoşuma gitmişti.
Evet.
E, senaryo da iki ay sonra geldi ve e, gerçekten iyiydi yani.
Hı hı.
Yani gördüğünüz kadarıyla güzelmiş.
Evet. İlgi de çok güzel de bir ilgi de vardı. Aşağıda da aynı şekilde güzel bir ilgi vardı.
Evet, evet. Evet, evet, Aziz seviliyor.
Evet. E, eşiniz de bu arada hayırlı olsun diziye dahil olacak.
<laughs>
E, evet, onların da çekimleri başladı mı?
Oldu. Onun da bu cuma günü ilk bölümü olacak işte.
Hı hı.
E, hatta şimdi beraberdik sahnemiz.
Hı hı.
Güzel oldu tabii, çok zor oldu onun için bir taraftan da. Çünkü e, kısa bir zamanda ana dili olmayan bir dille oynamak zorunda.
Evet.
Daha önce ben yapmıştım birkaç dilde, Almanca ve İngilizce de oynamıştım ama gerçekten zorlanmıştım.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden onun için zordu ama yardımcı olmaya çalıştım. O da elinden gele, geldiği kadar e, iyi yaptı.
Evet.
Güzel de oldu.
Çok da anlamlı bir e, vesile oldu aslında.
İyi bir rolle girdi.
Evet.
Hikayenin tam da böyle bir yerde bir dönüm noktasında e, giriyor.
Hı hı.
E, ve bir şeyleri değiştirip dokunduktan sonra tekrar devam ediyor.
Hı hı. Kesinlikle. Bir de alacağı ücreti de hayır kurumlarına bağışlayacağı oldu.
Evet, baş.
Evet, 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 evet.
Çok güzel anlamlı bir e, şey oldu diyebiliriz aslında. Haber oldu diyebiliriz. Onun hakkında neler söylemek istersin?
Ya İman e, yani gerçekten melek gibi bir insan. O yüzden orada da e, sordular. O diyor yok, teşekkür ederim dedi. Yani kimse çocuklara verilmesini tercih ediyorum dedi.
Hı hı. Hı hı.
Öyle duyulmuş orada.
Hı hı. Tamam, peki çok teşekkürler.
Bir de ödülünüzü kadınlar için aldığınızı söylemiştiniz.
Evet. Anlamlı bir konuşma da yaptınız aşağıda.
Evet, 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 evet. Yani ben bir örnek vereyim. Ee, ablam bir gün Londra'da parkta otururken iki dakika sonra böyle bir polis geliyor. Canınız niye sıkkın diyor.
Yani onun bile farkına varabiliyor orada insanlar. O yüzden istiyorum ki ülkemizde de e, artık bu konuyu aşalım yani yeter artık. Çünkü e, bu kanun olacaksa kanunla yapalım. Yani neyle olacaksa onunla yapalım ki kanunla olur. Başka da bir şey olmaz. Yani insanlar e, yani rahat edecekler. Anlatabiliyor muyum? Çünkü her gün bu konuyla alakalı bir sürü haber ve e, hepimizin enerjisini aşağıya çekiyor. Hepimizin canını sıkıyor. Aç, aç, açmaya bile korkuyorum bazen bazı haberleri. Ee, yani şunu biliyorum ki bir insan başına gelebilecekleri bilse inanın otomatik olarak yaklaşamaz bir yere yani. Aklının ucundan bile geçiremez. Bu, bu şeydir ya, kuraldır. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, tabii ki e, bunun bir düzenlemesi vardır bir şekilde. E, kimse iftiraya uğramadan e, nasıl yapılabilecekse o şekilde. Ama bazen görüyoruz ki artık ispatlanmış. Kişi kendisi de itiraf ediyor. Ama dışarıda gezebiliyor. Bunlar biraz toplumu tabii e, üzüyor. Bazen geriyor. O yüzden bu konuda biraz daha hassas olunmasını ben de rica ediyorum herkes gibi.
Kesinlikle. Peki çok teşekkürler. Hayırlı olsun diyelim tekrardan efendim.
Teşekkürler.